Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem Çelik. Bugünkü videomuzda Almanya'da eğitimi ele almaya çalışacağız. Almanya'da gerçekten eğitimin ücretsiz olduğu, birçok imkanın üniversiteler tarafından öğrencilerine kadar geniş çapta sağlandığı ile ilgili bir bilgilendirme videosu olacak. Almanya'da toplam 16 eyalet var. Bu 16 eyaletten 2 eyalette sadece eğitim ücreti alınmakta ki bir tanesinde, Bayern eyaletinde eğitim ücreti 2024 güz dönemi itibariyle alınmaya başlanacak. Bu bahar döneminde eğitimine devam eden herkes hala ücretsiz olarak eğitim almaya devam ediyor. Ve öğrenciler üniversitelerde eğitim alırken Alman vatandaşlarıyla, daha doğrusu yabancı öğrenciler desek daha doğru olacak, Alman vatandaşlarıyla aynı haklara sahipler. Mesela siz okuduğunuz eyaletteki halka açık ulaşım araçlarının tamamından ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Sırf üniversite öğrencisi olduğunuz için, lisans ya da yüksek lisans derecesi fark etmeksizin. Ya da siz sigorta hizmetlerinden de Almanya'da ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Örneğin Türkiye ile Almanya arasındaki ikili anlaşmaları baz alarak konuşmak gerekirse, sağlık sistemi üzerine yapılmış olan anlaşmalar gereği AT11 evrakını bir Türk öğrenci Türkiye'den götürdüğü takdirde Almanya'da sigortasını ücretsiz olarak kullanabiliyor, bu hakkından yararlanabiliyor. Onun dışında her 6 ayda bir 250 euro ile 500 euro maksimum katkı payı ödeniyor. Bunun dışında bir eğitim ücreti alınmamakta. Üniversitelerde eğitim dili tabii ki genellikle Almanca, fakat İngilizce çok sayıda eğitim alınabilecek programlar da var. Gerek lisans düzeyinde gerek yüksek lisans düzeyinde. Bu anlamda da sadece İngilizce bilerek de Almanya'da üniversite eğitimi almaya giden çok sayıda yabancı öğrenci var. Ve yine İngilizce programlarda Almanca programlardaki gibi eğitim ücretsiz olarak sağlanmakta. Bazı programlar tabii bunun istisnası olarak sayılabilir. Örneğin hukukta bir takım yüksek lisans programları için ücretler alınabiliyor veya MBA programları, ki MBA programları dünyanın her yerinde zaten ücretli programlar. Dolayısıyla yine Almanca MBA programları ücretsiz, fakat İngilizce MBA programları için belirli ücretler alınmakta. Ama karşılaştırıldığında diğer ülkelere göre hala Almanya'da alınmakta olan bu ücretler de oldukça makul diyebiliriz. Peki Almanya'da lisans bölümlerine yerleşebilme şartı nedir? Bir Türk öğrencisi hangi şartları yerine getirmek zorunda? Türkiye'de özellikle YKS sınavına girmeniz gerekiyor. Kazanmak istediğiniz bölüme yerleşmiş olmanız lazım. Temel şart bu. Yerleşme gerçekleştikten sonra Almanya'da kazandığınız bölüm ya da ona yakın başka bir bölümde eğitim alabilirsiniz. Eğer Almanca bilmiyorsanız Almanya'daki üniversiteler size yeteri kadar süre vermekteler Almanca öğrenmeniz için. Ve siz aşağı yukarı 1 yıl, 1,5 yıl veya en kötü ihtimalle 2 yıl içerisinde Almanca eğitimini tamamlayıp C1 seviyesine geldikten sonra üniversiteye başlayabiliyorsunuz. Eğer baştan İngilizce eğitim almak isterseniz İngilizcenizin yeterli olduğunu kanıtlamanız yeterli. IELTS ya da TOEFL belgelerinden birine sahip olmanız yeterli ve bununla birlikte Almanca bilmek zorunda kalmadan da Almanya'daki bir devlet üniversitesinde tamamen eğitim dili İngilizce olan bir bölümde de lisans eğitimi alabilirsiniz. Başvuru tarihlerine özellikle çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Almanya'daki üniversitelerin müracaat tarihleri birbirinden çok farklı, bölümlere göre çok değişiyor. Dolayısıyla erken müracaat yine bu noktada çok önemli ve aşağı yukarı 8-10 ay önce, bir yıl önce başvuruları aslında planlamak zorunda bir yabancı öğrenci. Nitekim bunu tüm Alman üniversiteleri de kendi web sayfalarından duyurmaktalar. Bunlara dikkat etmek zorundayız hepimiz. Aksi halde bir dönem kaybedilebilir, bir yıl beklemek zorunda kalabilirsiniz. Bu uzun zaman kayıplarını yaşamamak için Almanya'da eğitim almak isteyen bir lisans öğrencisi veya yüksek lisans öğrencisi bunun planlamasını özellikle çok iyi yapmalı. Almanya'da eğitim alırken dikkat etmeniz gereken diğer önemli bir konu konaklama yeridir. Özellikle üniversite yurtlarında barınma imkanları çok iyi olduğu için, standartlar yüksek olduğu için, kiralar, giderler ekonomik olduğu için çoğu öğrenci doğal olarak devlet üniversitelerinin yurtlarında ilk etapta barınmak ister. Fakat burada ciddi bekleme süreleri yine karşınıza çıkabileceği için mümkün olduğunca müracaatlarınızı yaptığınız andan itibaren yurt başvurularınızı da bir yandan planlamanız gerekiyor. Ve alternatif olarak eğer devlet üniversitesinin yurdundan yeriniz çıkmadıysa da özel yurtlardan da yine barınma durumunu, barınma işinizi çözebiliyorsunuz. Mesela Almanya'daki yurtlarda odalar bir kişilik. Yani bizim ülkemizde çoğu zaman yurtlarda odalar 3 ila 4 kişi veya üzerinde sayı ile hani sınırlandırılıyor ama Almanya'da devlet yurtlarında dahi odalar bir kişiliktir. Genellikle odaların içinde banyo, WC, minik bir mutfak da olur. O yüzden böyle minik bir stüdyo dairede aslında kalmış gibi olursunuz devlet yurdunda kalsanız dahi. Aylık harcamaları da öğrencilerin bütçesini hiç sarsmayacak tutarlarda ve kiraya çoğu zaman bütün fatura giderleriniz de dahildir. Hatta ben şu ana kadar hiçbir öğrencimizin yurt kirası dışında herhangi bir fatura harcaması yaptığını duymadım açıkçası. Burs imkanları özellikle bunlarla ilgili de kısaca bilgiler vermek gerekirse Almanya'daki üniversitelerde eğitim ücretsiz olduğu için çok bursla ilgili aslında imkan var mı? Bu biraz tartışılması gereken bir konu. Çünkü devlet tamamen kendi vatandaşlarına sağladığı imkanları yabancı öğrencilere de sağladığı için öğrenciler burs almaya çok ihtiyaç duyacak bir durumla karşılaşmamaktalar. Dolayısıyla kendi masraflarını karşılayabilecek durumda olan herkes Almanya'da rahatlıkla eğitim alabilir. Fakat bazı özel araştırma çalışmaları yapması gerekebilir diyelim yüksek lisans öğrencisisiniz veya bir alandaki araştırmayla ilgili Almanya'daki bir üniversiteden davet almışsınızdır. İşte tabii bu artık işin doktora ve üstü eğitimlerine denk gelen bir kısmı. Ve bu tür eğitimler için elbette ki sağlanan ciddi burslar var. Örneğin sizin masraflarınızı bile Alman devleti karşılayabilir. Ama genellikle lisans ve yüksek lisans düzeyinde Almanya'da eğitim almak isteyen bir kişinin bursa çok ihtiyaç duymadığını söyleyebiliriz eğitimin ücretsiz olması nedeniyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer çekmemi istediğiniz başka bir konu varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Memnuniyetle merak ettiğiniz diğer konuları da ele almak isterim. Görüşmek üzere.